Gündem durmuyor, dünya dönüyor, Trend Haber anlatıyor, ekonomi, teknoloji, dünya siyaseti ve daha fazlası şimdi ekranlarınızda. Hazırsanız başlıyoruz. Vatikan, pazartesi günü yaptığı açıklamada Papa Francis'in hayatını kaybettiğini duyurdu ve Roma Katolik Kilisesi'ni daha kapsayıcı bir kurum haline getirmeyi amaçlayan çığır açıcı bir papalık döneminin sona erdiğini duyurdu. Vatikan'da bir mikrofonun arkasında ciddi bir şekilde duran Kardinal Kevin Farrell, Papa'nın ölümünü duyurdu. Bu sabah saat yedi otuz beşte Roma Piskoposu Francis, Papa'nın evine döndü, dedi. İrlanda kökenli bir Amerikalı olan Kardinal Farrell, bir papanın ölümünden sonra Vatikan'ın fiili yöneticisi oldu. Bazıları, gözyaşları içinde yas tutanlar, hemen Roma'daki Aziz Petrus Meydanı'nda toplandılar. Bir gün önce Francis, inananları Paskalya için kutsamıştı. altmış dokuz yaşındaki Marco Volpi, onu dün gördük, dedi. Böyle trajik bir son beklemiyorduk. Dünya liderlerinden, dünyadaki Katoliklere başsağlığı dileyen ve Papa'nın yoksullara ve dışlanmışlara olan bağlılığını öven mesajlar yağarken, Francis'in halefini seçmek için görüşmeler ve entrikalar başladı. Fakirlerin mütevazı savunucusu Francis'in yokluğu, bir milyardan fazla Katolik'in liderliğinde bir boşluk yaratıyor. Ayrıca kilisenin kardinallerini kritik bir kararla baş başa bırakıyor. Misafirperver, küresel yaklaşımını takip edecek yeni bir papa seçmek mi, yoksa seleflerinin daha doktriner yolunu geri getirmek mi? Francis, erken dönemdeki yanlış adımlarından sonra kilisenin cinsel taciz krizini ele almada önemli adımlar attı ve karanlık mali kültürünü ele aldı. Papalık döneminin başlarındaki dikkat çekici küresel statüsü, dünyanın dört bir yanındaki liberal liderler de iklim değişikliğini, göçmen haklarını ve gelir eşitliğini vurgularken, bazen yalnız bir ses gibi göründüğü popülist bir döneme yol açtı. Ancak yaklaşımını asla değiştirmedi. Francis, kilisenin geleceğinin modern dünyada sadık olanları kucaklamak için marjinlere gitmeye bağlı olduğuna inanıyordu. Ondan uzakta bir manastır sunmaktan ziyade.
Önümüzdeki günler desteğinin gerçekte ne kadar derin olduğunu belirleyecek. Sağlık sorunları, Papa Francis ölümünden sadece bir gün önce Başkan Yardımcısı J D Vance ile bir araya geldi ve Paskalya ayini için Saint Peter Meydanı'nda toplanan inananları kutsadı. Geçtiğimiz haftaki birkaç kamusal görünümden biri. Ancak zayıf, boğuk sesi, yaşamı tehdit eden zatürre nedeniyle uzun bir hastanede kaldıktan sonra, taburcu olduktan bir aydan kısa bir süre sonra zayıflığını hatırlatıyordu. Trend Haber'de gündemi sizin için anbean takip etmeye devam edeceğiz. Eğer siz de gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşmek üzere.